Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi G T A Türk ile karşınızdayım. Size çok güzel bir şey göstereceğim arkadaşlar. Hazır olun. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz çekelim iki yüz, sağlığım da iki yüz. Bunun şimdi başka bir şey göstereceğim. İstatistiklerden. Bakın oyunu yüzde yüz bitirdim arkadaşlar ve çok mutluyum. İlk kez bu oyunu yüzde yüz bitirdim. Daha önce hiç bitirmemiştim. O yüzden çok mutluyum arkadaşlar. Kameramı açmayı unutmuşum ama o sorun değil. Neyse. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oyunu yüzde yüz bitirdiğim için gerçekten çok mutluyum.
Hey, pretty singer, I'll show you.
Bunu yüzde yüz bitirmek için gerçekten çok uğraştım arkadaşlar. Çok kolay değil yüzde yüz bitirmek. Uğraşmak gerekiyor. O kadar da hiç kolay değil. Her neyse. Ve bir şey diyeceğim. Eğer bu videoya çok güzel like gelirse... Ne oluyor be? Ay.
Daddy needs change for a dollar.
Siz ona bakmayın arkadaşlar. Orada sırada oluyor böyle şeyler. Her neyse. Ne diyordum? Heh. Eğer bu videoya çok güzel like gelirse arkadaşlar size bu save dosyasını vereceğim. Alta koyarım linkini, orada indirirseniz oyunu yüzde yüz haliyle oynarsınız G T A Türk arkadaşlar. O save dosyasını indirirsiniz inşallah. Onda G T A Türk City'de rahat rahat yüzde yüz oynarsınız arkadaşlar. Her neyse, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu arada benim böyle başladı böyle bitti videom vardı. Oraya bir yorum yazdım arkadaşlar. Bakmayanlar varsa baksın. Her neyse, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.